Gel gel, kanala yeni geldiysen sana çok önemli bir bilgiden vereceğim. Çatapat soruların ikinci serisindesin. Bu videoda gördüğün soruyu daha önce de eminim TYT'ye hazırlanıyorsan eğer karşına çok defa çıktı ve sen bunu yaparken zorlandın. Oysa ki bu sorunun temeli bir tane bilgiye dayanıyor. Bu bilgilerden faydalanabilmek için kanala abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve güzel yorum yapmayı ihmal etme. Hadi başlayalım. Bak şimdi sana neler verdi, ne istiyor senden. X bir gerçel sayı diyor. Buna göre A aşağıdakilerden hangisidir? Tamam, kalemini eline aldın ve hemen şunu dedin. Çift köklü kuvvetli sayılarda yani 2n'inci kökten x'in bir reel sayı olması için içerideki sayı var ya, görüyorsun bu x'in büyük eşit 0 olması gerekiyor. Tek köklü kuvvetlerde ise 2n-1. Kökten x'te ise reel sayı olmak için x'in reel sayı olması yetiyor. Yani içeriye ne yazarsan yaz, hangi reel sayı yazarsan yaz, tek kuvvetlerde sorun yok ama çift kuvvetler içerinin negatif olmasına müsaade etmiyor. İşte biz de bu özelliği kullanarak bu soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Bakın burada 6. kökten diyor. O zaman buranın içinin büyük eşit 0 olması lazım. Yazıyorum. 2x eksi 4 büyük eşit 0. Attın 4'ü karşıya. 2x büyük eşit 4. Böldün her yeri 2'ye. X büyük eşit 2. Yazdım bunu kafaya. Şimdi devamında bak aşağı kısımda şunu gördün. Karekök 8 eksi 4x. Oranın da iç kısmının büyük eşit 0 olması lazım. Çünkü o da çift kuvvetli arkadaşım. O halde 8 eksi 4x büyük eşit 0 dedin. 4x'i karşıya attın. 8 büyük eşit 4x dedin. Her yeri 4'e böldün. 2 büyük eşit x buldun. X diyor ki ben 2'den büyüğüm ya da eşitim. 2 diyor ki ben x'ten büyüğüm ya da eşitim. O halde bu ikisini eşitlemenin tek yolu x'e kaç demek? Evet, x'e 2 demek. X'in kaç olduğunu buldun. X yerine şimdi bundan sonra denklemde 2 yazacaksın. A eşittir. Çizgini çektin. 6. kökten 2 çarpı 2 4. 4 eksi 4. 4 eksi 4 artı küp kök 3 çarpı 2 6. 2 daha 8 bölü 2 eksi 1 eksi karekök 8 eksi 4 çarpı 2, x yerine 2 yazıyorsun ya, 8. O halde bak burası 0 oldu. Burası 0 oldu. Gitti. Ne kaldı? Küp kök 8. 8 kimin kübü? 2'nin. O halde küp kök 8 ne demektir? 2 demektir. Bölü 2'den 1 çıkardın. 1 kaldı. Zaten şurası da neye eşit? 0'a eşit. Cevabın ne oldu? 2 bölü 1'den 2 olmuş oldu. Bu şekilde çözdün arkadaşım. Heyecanlandım, kusura bakma, kalemi elimden düşürdüm. Bu ve benzeri videoların gelmesi için abone oluyorsun, güzel yorum yapıyorsun ve beğeniyorsun. Şimdilik hoşça kal.